Oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Roblox adını unuttum oyunun. Ben zaten tam başlığa koyarım oyunun adını, neyse. Bugün sizlerle birlikte tabii ben Tails'ı, Sonic falan alırken videoyu çekmedim ama güncelleme geldi. Bir iki saat falan oldu geleli. 2-3 saat oldu geleli güncellemenin. Ben anca şimdi çekebildim tabii. Bugün sizlerle birlikte şurada hemen göstereyim. Burada iki yeni karakter geldi gördüğünüz gibi. Bu ne bilmiyorum ama şurada Knuckles var. Onu biliyorum. Ama bunun adını hiç bilmiyorum şu an. Bugün Knuckles almaya çalışacağız sizle birlikte. Ben nasıl aldığını falan biliyorum. Daha önce denemiştim, bir başaramamıştım. Bir videoda şimdi deneyeceğiz. Başarabilirsek ne olur? Ya başaramazsak zaten şey yaparım. Dur. Şşt. Katılalım şuna bir. Başaramazsak zaten bir dahaki videoda denerim. Anlayın. Evet. Uf, adam uçtu lan. Ben çok birinci olduğum oldu da o kadar çok birinci olmadım. Ama yine de oldum. Birkaç kere falan. Neyse ben onunla ilgilenmiyorum. Şu an hop. Dur bir şey yapalım. Neyse. Neyse ya, biz en son şeye geçelim. Hadi bakalım. Piu, hadi gidelim. Alamadım. Şöyle alayım. Şuradan bak. Şu yere gitmemiz lazım. O yere gitmemiz için de hoppa. Uçmak lazım. Ya bak tek sorun şu. Ben şuradan çıkamıyorum ya. Ay çıkıyordum. Ay çıktım. Buradan çıkabileceğim mi? Aha çıktım. Alıyoruz mu lan? Hadi bakalım. Hadi lan. Başarabilirim. Hadi başarabilirim. Hayır. Hayır. Ama tam gidiyordum bir. Dur biraz deneyeyim. Şuradan çıkmakta çok zorlanıyorum.
Şöyle. Evet. Hızlı. Hızlaş. Hızla, hızla, hızla. Ama işte bak. Ha tamam. Ben tamam, okey çözdüm olayı. Şu orada şey yapacağız. Orada ben öyle gitmek yerine zıplasam daha mantıklı olur gibi geldi. Çık. Çık oğlum çık. Oğlum çık işte ya. Heh. Şöyle. Hoppa. Alsam mı lan? Dur bakayım, şundan alayım bir tane. Bir tane şunu alayım. Dur bakayım. Ne verdim? Ha, var bunun aynısı, bende. Gerek yok. Şöyle. Bakın. Orada bak. Şuna ve aldık. Ve Knuckles'ı aldık. Şunu da almaya çalışırım bir dahaki videoda. Şöyle bir bakalım. Daha yeni geldi gerçi de. Çok şeydi, daha yeni geldi. Dur bakalım. Aga be, alırım sanmıştım. Fişek. Fişek gibi ha. Nasıl ama? 100 level maxlıyor değil mi? Rebirth şey yapacağım maxlıyorsa. Diğer gün ya bak şimdi maxlanabilirsem Rebirth alıp diğer dünyaya geçeceğim bak size. Aha! Evet, sizle birlikte dördüncü dünyaya şey yapacağız. Çekelim. Tamam bak. Çok yavaş ya. Böyle, böyle de çok yavaş ki. Dördüncüyü açamayız, daha şey yapacağız. Dur bir şey açalım. Çabuk oluyor en azından. Rebirth çekince çabuk oluyor bir.
Az önce ne güzel hızlıydık değil mi? Dur ya. <laughs> Şöyle gitmek zorundayım. Oraya bile atlayamıyorum, gördün mü? Ana, illa ikiye açmak zorunda mıydık gene? Unuttum ya. Şu an yarış yapamam, çok yavaşım. Neyse bari açalım, yapacak bir şey yok. 25 level almak lazım onun için bir de. Çok sıcak hava ya. Arkadaşlar sizin orada hava nasıl? Çok sıcak burada ya. Terliyorum, bir şey söyleyeyim mi? Cidden terliyorum. Ah. Çok fena terliyorum. Ya görmüyor musun? Şuradan bile geçemiyorum. Zorla geçiyorum. Neyse tamam. Gidelim bari. Ne? Bu ne lan? Daha 47 saati var. Aa, aga be, ben diğer şeyler vereceğim. Keşke buna verseydim ben parayı. 58 bin kaldı. Ne güzel. 5 kaç vardı? Aa, ne güzel 400 bin vardı. 58 bin kalmış. Diğer şeyler vermeseydim de keşke buna verseydim. Bak yeni görüyorum. Ama çabuk level artıyor değil mi? Değil mi level? Güzel. Güzel level. Level artıyor. Yoksa geçten geçiyor. Piu. Tails burada bu arada. Tam ben şimdi şey yapamayacağım da Tails burada bu arada, onu söyleyeyim. Sonic en büyük şey. Aslında Sonic Tails'tan daha iyi, neden öyle?
Hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar bir de o yeni karakteri bu videoda buluyormuşuz. Ama yok ya. Bulsam da almam zaten. Diğer videoyu şey yaparım. Parkur nerede? Parkur işte. Parkur işte dördüncü yer. Ha, oradadır. Snow Valley. Snow Valley. Yes. Ne yaptın? Ne oldu lan az önce? Ana ne oluyor? İlla zıplamamız mı gerekiyor? Zıplamazsak cici oluyoruz galiba. Böyle yapmayacağız mı burada? Ne oluyor ya? Niye? Nasıl geçeceğim ki? Ha. Tamam. Ot. Hangi tuşa bastım ben önce? Oraya gitmeyeceğiz. Buraya gideceğiz. Oradan da buraya gideceğiz, değil mi? Aynen öyle. Açarsak mı? Açarsak mı? Yok ya. Ne kadarmış? Hı. Hani o az önce gördüğümüz 450 binlik var ya, ben onu şey yapacağım. Noç noç noç. Bu arada diğer yer için ne istiyor? Kaç Rabbit istiyor? Rabbit mi istiyor gerçi? Başka bir şey istiyor. Rabbit istiyor. Yani istiyor.
Diğer yer Coming Soon değil mi? Diğer yer yok ki. Coming Soon değil mi? Bir bakalım mı? Knuckles'la bir atarız ya, yes. Yalnız ya az önce hızlıydım da adamlar şimdi coşmuş. Daha hızlılar. Ben az önce hızlıydım ama bayağı. Aga ya az önce ne güzel hızlıydım. Neyse bir bakalım bir. Green High hızlı. Yanlış bölge. Bir şey diyeceğim abi, nerede o şey? Allah. Heh. World 5 Coming Soon. Burada yeni bir yer yok ki ama ya. Ha bu işi biliyorum ben. Ama harbiden yeni bir yer yok ki. O ne? Ya bu doğduğumuz yer. Ve yeni bir yer yok. Nerede? Nerede? Ama bak nerede olduğunu nasıl söylesin? Neyse o. Ne olduğunu bilmiyorum da Süper Sonic bence bayağı çok merak ettim. Süper Sonic bence. Neyse ya. Şeyde artık. Bir dahaki videoda onu şey yapacağım ben. Aa 15 dakika olmuş. Aa.
Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.